Bünyemizde hizmet araçlarımız dahil olmak üzere 12 tane aracımız vardı. Bugün yeni bir aracımıza hizmete kazandırdık. Bu aracımızın biraz sonra tanıtımına geçeceğiz. Bizler de bu aracın gerçekten bu ekonomik krizde almasında vesile olan başta Sayın Belediye Başkanımız Halil Posbıyık'a, başkan yardımcılarımıza, meclis üyelerimize sonsuz teşkilatım adına teşekkür ediyorum.
Nitekim dünya standartlarındaki bu itfaiye aracı 2002 yılının Temmuz ayında yaptığımız ihaleyle ve hiçbir kredi almadan tamamen belediyenin öz kaynaklarıyla bu araç alındı. Doğal afetlerde kullanılmak üzere ve her türlü köylerimizdeki sıkıntılarda oralarda bulunabilecek koşullara sahip bir araç. Eğer yakından incelerseniz aracın bir takım özelliklerini de yakından göreceksiniz. Aracımız 2021 model Ford Focus Trax 18 ton 330 beygir çift kabin ve Euro 6 motorlu diye geçiyor. Aracımızın üzerinde kesici, ayırıcı, arama kurtarma ekipmanları ve yangın söndürme ekipmanları da bulunmaktadır. Ben kullanacak olan itfaiye ekiplerimize hayırlı olsun diyorum. Ereğli halkına hayırlı olsun diyorum. İnşallah hiç yangın olmaz da kullanmayız. Ama herhangi bir felakette Allah'ın izniyle araçlarımız da canavar gibi hazır. Ekiplerimiz de, itfaiye müdürlüğü ekiplerimiz de canavar gibi hazır. Allah hepinizin yolunu açık etsin diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.